Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Şu an Bozcaada'dayım. Arkanızda orada Bozcaada'nın kalesini görebilirsiniz. Sağ tarafta feribot iskelesi vardır. Feribot iskelesinden bazı saatler Gestaş'ın sitesinden bakarak bakabilirsiniz. Gestaş'ın sitesinde yazdığı saatlerde feribotlar buradan Geyikli'ye gidecektir. Feribottan çıktınız. Çarşıya doğru ilerliyorsunuz. Ana yolda eğer sağ tarafa bakarsanız ve sağ tarafa giderseniz Rum mahallesine, sol tarafa bakıp sol tarafa giderseniz ise Türk mahallesine ulaşırsınız.
Burası limanın en son noktası ve balığınızı alacağınız yerdir.
İşte burası da Bozcaada'daki su hizmetleri olan yer. 50 kuruşa 10 litre ya da 1 TL'ye 20 litre içme suyu alabiliyorlar.
Poyraz estiğinde kuzeydeki, adanın kuzeyindeki plajlardan denize girmek biraz sıkıntılı oluyor. Çünkü çok dalga oluyor. Dolayısıyla adada poyraz estiğinde, ki genelde poyraz eser. Poyraz estiğinde adanın güneyindeki sahillere girilir. Dalga olmaz pek o tarafta. Ama nadir durumda görülen Lodos'larda da bu sefer güneyi biraz dalgalı olur. Kuzeyindeki kıyılar biraz daha sakin olur. Bu sefer orada girilir. Ama genelde adanın her tarafında denize girme imkanı var. Rüzgarın bol olduğu kuzey kıyılarında da sörf yapılabiliyor tabii. Adada genellikle üzüm hakim. Biliyorsunuz buranın şarapları, Bozcaada'nın şarapları meşhur. Tabii bu şaraplara tadını veren meyve de üzüm. Üzümün haricinde bol miktarda zeytin de bulunuyor adada. Zeytin ağaçları çok fazla.
Adaya özgü üzümün adı da kuntra.
Genelde böyle üzüm bağları ve bağlar içerisinde sınırlı şekilde yapılaşma izni verilmiş zamanında 2013'e kadar bağ evleri bulunuyor. Şimdi adanın doğusundan böyle batısına doğru ilerlerken sağdaki ilk plajımız Çayır plajı. Çayır plajı burası. Ama tabi birazcık dalgalı.
Anne.
Evet. Kayalardan kopan yosunlar kıyıya vuruyor böyle.
Şimdi ilk olarak özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Buranın suları çok soğuk. Hiç sıcak bir su bulurum diye beklemeyin. Her ne tarafa giderseniz gidin çok soğuk olacaktır. Taşlık ve kumsallık durum denizden denize değişiyor. Yani bazı yerler kumsal, bazı yerler taşlık. O değişiyor. Her nereye giderseniz değişiyor. Ben en çok Sulubahçe'yi beğendim. Çünkü Sulubahçe'nin suyu diğerlerine göre en sıcak olan. Ama gene çok soğuk tabii. Aynı zamanda fazla taşlık yok. Suyun dibi görünebiliyor, çok temiz. Ve aynı zamanda fazla kişi de yok.
Aynı zamanda dalgalı da değil. Değil mi?
Aynen.
Genelde aşırı dalgalı değil.
Ve dalga da değil. Dalgalı da değil fazla.
Nereye çekiyorsun? Çevirsene.
Ondan dolayı en çok Sulubahçe'yi seviyorum. Eğer Ayazma derseniz Ayazma da çok güzel ama çok kalabalık. Ova veya çayır. Çok fazla esinti var oralarda. Çok fazla dalga oluyor. Eğer dalgalı yerleri sevmiyorsanız buraları size, yani ova ve çayır plajlarını size tavsiye etmem.
Ama rüzgar sörfü yapacaklarsa?
O zaman en güzel yerlerden biri çayırdır. Yani ovadan daha çok eser. Çayırda çok güzel bir şekilde sörfünüzü yapabilirsiniz.
Rüzgar santrallerine dönüşte giderken iki yer var. Gün batımına gitmek istiyorsanız sola dönüyorsunuz buradan. Elektrik santrallerine gitmek için direkt devam ediyorsunuz. Evet, rüzgar santralleri, enerji santrallerinin girişi burası. Zaten burada elektrik santrali son, yol da son. Dolayısıyla buradan ileri gidemiyorsunuz. Tamam, açık. Çekebilirsin. Evet, burası da adanın güney sahilleri.
Bu üç plaj yan yana zaten. Habbele, Sulubahçe ve Ayazma. Adanın en çok tercih edilen üç plajı. Burası Sulubahçe.
Sulubahçe'deyiz. Buradaki en güzel plajlardan bir tanesi. Şöyle size suyun duruluğunu göstermek için.
Sol tarafımızda manastır. Bir manastır yeri. Aynı zamanda kafeterya yapmışlar. Aya Paraskevi Manastırı.
Hadi geç.
Şunlara bak, etrafında hiçbir şey yok. Kıpkırmızılar. Ne varsın be kardeşim? Hı?
Ya bu eski şey ama çok böyle tadilatla çok da huzurlu da yani.
Şimdi.
Yani geniş. Yani mutfak ayrı.
Bozcaada'da selamlar. Bay bay. Öpüyorum hepinizi de. Bay bay.